Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde kaynak sabitse oluşan dalgaların dalga boyları düzgün ve her doğrultuda eşittir. Dalga kaynağı hareket ederse dalga deseni kaynağın hareketi yönünde sıkışır, ters yönde ise seyrekleşir. Dalga boyunun kaynağın hareketine bağlı olarak değişmesine Doppler olayı denir.
bir. Kaynağın hızı dalganın hızından küçükse. Kaynağın hızı dalganın hızından küçük olmak şartıyla kaynak artı x yönünde hareket ettirildiğinde artı x yönündeki dalgaların dalga boyu küçülür. Eksi x yönünde hareket eden dalgaların dalga boyu ise büyür. Bu durumda dalga boyları lambda bir eşittir V D eksi V K çarpı T eşittir V D eksi V K çarpı bir bölü F. Lambda iki eşittir V D artı V K çarpı T eşittir V D artı V K çarpı bir bölü F eşitliklerinden bulunur.
iki. Kaynağın hızı dalganın hızına eşitse. Dalga kaynağının hızı dalganın hızına eşitse dalgalar şekildeki gibi yayılırlar. Lambda bir eşittir sıfır iken lambda iki eşittir iki V K çarpı T eşittir iki V D çarpı T olur.
üç. Kaynağın hızı dalganın hızından büyükse. Kaynağın hızı su dalgalarının hızından büyükse şekilde görülen dalga deseni oluşur. Bu olaya en güzel örnek ses dalgalarından daha hızlı hareket eden süpersonik uçakların yaydığı ses dalgalarıdır. Dalgalar kaynağın yan kısımlarında birbiri üstüne yığılır. Bu şekilde dalga tepeleri üst üste binerek çok büyük ve tek bir dalga tepesi oluştururlar. Tepenin arkasındaysa çok büyük bir dalga çukuru oluşur. Bu dalga şok dalgası olarak adlandırılır. Şok dalgaları yüksek enerji taşıdığından çevreye zarar verebilir.